KeseKagidi T V'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle Champ Man on altının dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, Lazio maçına gidecektik en son. Gidelim. Burak Yılmaz hala sakat maalesef. Burak Yılmaz bir çabuk şekilde iyileş inşallah. Santrımızı yapalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Gol değil. Ona bastıran kişiler biziz. Deplasmanda oynuyoruz. Hadi ya. Berisha diye biri varmış. O iyi bir kurtarış yapmış. Podolski gol be. Neyse. İkinci golü bekleyelim. Bu arada ilginç bir şey, P S V Eindhoven ve Real Madrid bir sıfır önde diyecektim ki P S V Eindhoven bir bir yaptı. Yendiğimiz Porto Sevilla karşısında iki sıfır önde. Biz de bir sıfır öndeyiz. İnşallah iki sıfır olacak. Birinci yarıyı bir sıfır önde kapattık. Sneijder abanıyor. Gol! iki sıfır. Çok iyi. Bir şey yapamıyor şu anda. Biglia'ları bir şey yapamıyor. Hadi be. Ya olmaz ki. Öf ya. Sneijder katladılar. İnşallah kötü bir sakatlık değildir. Bu çeşit zorluklar tabii ki görülecek. Pislik herifler ya. Videoda küfür de etmek istemiyorum. Küfür eden bir yapım yok çünkü. Ay, al işte iki bir. O offside. Ya Klose faul yapmış. Gabi dikkat et Gabi.
Adamın bir gol daha bulmaması lazım. Ya. Adamlar iki iki yapmasın ya. Of. Şu anda acayip korkuyorum. Garantili Umut ya. Ya. Diye. Ve iki bir kazandık. En azından iki bir kazandık. Oha. Adam bir ay yok ya. Jose Rodriguez oynatmak zorundayız ya. Adamlara bak. Burak Yılmaz sakat. Sneijder de sakat. Kasımpaşa. Gelelim bölümümüzün o derbi bu arada. Son videosuna. Öyle. Hemen başladık. Hadi bakalım, inşallah yeneriz. Yani Sneijder şey yapıyordu. Pozisyon kuruyordu. Sneijder de sakatlandı. Hadi be. Ama yani <clears throat> golleri aman diyorum, aman diyorum hadi. Hemen yukarıdan dışarıda diyor.
Scarione, Carione, Volkan, Demirel topu uzaklaştı. De Valle, Demirel, Podolski, gol. Gol be. Budur. Aman. Biraz durgunum arkadaşlar çünkü hala hastalığım geçmedi. Gerçi iki videom hazır. Al işte. İki videom hazır. Onları kanala atacağım. Yani öyle. Akhisar sıfır iki, Fenerbahçe bir, Beşiktaş sıfır. Beşiktaş yense bizim için daha iyi olur aslında. Ya ya Sneijder yok, Burak yok. Abi ya. Gol iki bir, hadi. Golü ver. Verdi. Gol olunca bir de şüpheleniyorsun. Artık oyuna daha pozisyonu kurarken faul yapılmış falan. O özellikler geldiği için düştü falan. O özellikler geldiği için korkuyorsun. Çözücü yarım bunu çekiyor. Hadi. Kazanmamız lazım bu maçı. Hadi bitir. iki bir mağlup ettik Kasımpaşa'yı da. Ligde şu anda birinciyiz. Güzel. Ve arkadaşlar şu hemen mesajlara da bakayım. Sneijder, ay Burak Yılmaz iyileşmiş. Güzel. Başakşehir maçını sonraki videoya götürelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip paylaşıp yorum yaparsanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere.